Birinci Goojitzu Gurigami yarışması başlasın.
Pekala ekip, forma girme zamanı. Hmm, anladınız mı?
Hula hoop.
Bir kuyulu mamut.
Kocaman mürekkep balığı.
Kocaman mürekkep balığı. Hı? Işıkları gum söndürdü.
Ay gitgide yaklaşıyor mu? Meteorun çarptığı gece Goojitzu kahramanlarına dönüştük. Esnek, yumuşak, yapışkan. O zamandan beri büyüyor, evrim geçiriyor, Gu'nun gizemlerini ortaya çıkarıyoruz. Gulaksi'nin en uzak köşelerinde omuz omuza veriyoruz. Parıltı evrimimizde bir sonraki adıma hazırız. Gelecek hiç bu kadar parlak görünmemişti. Goojitzu gücü!
Plaza Goose beyinli ve onun gurultucu ekibinin kusursuz planlarımı berbat etmesi canıma tak etti.
Kusursuz mu? Senin yaptıkların diğer koca kötülerinkinin yanında kuş beyinli kalıyor.
Sana soran olmadı iğneli. Şimdi hemen çatıya çıkıp bu casus hurdasını tak. Çünkü Goojitzu şarlatanları benim haberim olmadan tek bir adım bile atamayacak. <laughs>
Biraz yardım etseniz.
Meşgul olduğumuzu görmüyor musun?
Onlar ne yapıyorlar?
Ay gitgide yakınlaşıyor mu?
Gerçekten çok güzel.
Neler oluyor böyle?
Hissetmiyor musunuz? Bu yeni bir Ku evrimi.
Oh, parıltı evrimi.
Kendimi çok güzel hissediyorum. Oh. <laughs> Merhaba karanlık yeni dostum. <laughs>
Bu. Acaba şimdi nereye gu debiliriz?
Ben o kadar parladım ki bir daha gece lambasına ihtiyacım olmayacak. <laughs>
Bu parıltı değişimini bir deneyelim. Antrenmana Gu ekibi.
Tirano parıltı gücü artışı.
Trisera parıltı gücü artışı.
Kaplan parıltı gücü artışı.
Kaya parıltı gücü atışı.
Kaplan parıltısı flaşı.
Tirano parıltı kıvılcımı.
Trisera parıltı ışını.
Kaya parıltı ışıltısı.
Bu tam yeni güçlerimize göre bir iş. Lav parıltısı güç artışı.
Tirano parıltı kıvılcımı.
Lav parıltı alevi. Yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Huhu! Tüm Gulapagos'u geçiyoruz bebeğim.
Daha hızlı gitmelisin. Blazego'nun cevaba ihtiyacı var. Bengal ve ben haklıymışız. Gu bilgeliği tableti burada. Glowshifter Gu evrimini Gu ayı olarak bilinen şey tetiklemiş.
O kısmı kesinlikle guz alıcıydı. Keşke görebilseydin kardeşim.
Keşke. Tarif ettiğiniz karanlıksa burada diyor ki bir yabaniye Gu ayı değerse nihai karanlık gücüyle Gu üçlenebilir.
Teşekkür ederiz, gerisi bizim. Görevinizin sonraki aşamasında Guç yanınızda olsun.
O salatalığı yere bırakırsan sana Gu'nunu gösteririm.
Supa Gu kitabında bununla ilgili bir şey var.
Aha, lütfen rap olmasın.
Buldum. Bu olabilecek en kötü Gu tehdidi. Glow Shifters dönüşümü yaşamış bir yabani bütün dünyayı sonsuz bir karanlık boşluğa düşürebilir.
Hmm, pek kaya çene tarzı değil. O daha çok sahne ışıklarını sever.
Ayrıca dün gece burada hiç yabani yoktu, öyle değil mi?
Karşınızda karanlık getiren Scorpius. Uzun süre daha aşağı yabanilerin gölgesinde bekledim. Herkes sonsuz karanlığımda yaşayacak.
Sanırım bugün ne yapacağımızı biliyoruz.
Bu kadar fazla karanlığı asla parıltıyla yenemeyiz.
İşte bu yüzden kaynağına saldırmalıyız.
Yabanilerin gezegendeki en gurursuz guş beyinliler olduğunu anlaşabilir miyiz acaba?
Pekala. Bir, bu Scorpius'un saygısız planı resmi bir yabani komplosu değil.
Burada ne işin var Sürüngun?
İki, yardımım olmadan onun sera kalkanını asla aşamazsınız ve üç, bu yeri havalandırmanız gerek çünkü burası ton balıklı, terli çoraplı pizza gibi kokuyor.
Yıllarca yaptığın onca rezillikten sonra gerçekten seninle işbirliği yapmamızı mı bekliyorsun?
İçimdeki her bir damla gu sizden nefret ediyor ama o ezik akrepten emir alma fikrinden daha çok nefret ediyorum.
Hmm, tamam, bizimlesin. Kahramanlar, bu dünya ve sonsuz karanlık arasında sadece biz duruyoruz. Başarısız olmayacağız. Goojitzu kahramanları!
Glow Shifters!
Şey, Glow Shifters!
<laughs> Arkana bir fener mi bantladın sen?
Hayır, tıpkı sizin gibi parıltı değişimi yaşadım. E, evet.
Sera parıltısı güç artışı.
<laughs> İşte geliyorlar. Radyoaktif parıltı güç artışı. <laughs>
Buna kötü gülüş mü diyorsun sen? Şuraya bak, sanki boğazına bir turşu takılmış gibi değil mi?
Lav parıltı alevi.
Kaptan parıltı flaşı.
Triceratops ışını.
Tirano parıltı kıvılcımı.
Kaya parıltı ışıltısı.
Bakalım siz işe yaramaz parlaklar bunu aydınlatabilecek misiniz?
Kaya çene nerede? O ayaklı deri çanta bizi kalkandan geçireceğine söz vermişti.
Hmm. Oo, doğru, buradan. Bir tünel var. Ben buradan kaçtım.
Hayır olmaz kahramanlar. Siz buna karanlık mı diyorsunuz? Daha hiçbir şey görmediniz. Evet, sonsuz karanlığın gücü benim.
Lütfen benim sesimin de böyle olduğunu söylemeyin. Bu bir rezalet.
Kaya çeneden daha büyüğüm. Shreds'ten, Orbitox'tan ve Brave Boom'un toplamından daha büyüğüm. Ben bir Goober yabaniyim.
Bu Guzilla az önce kendine Guber mi dedi?
Galiba Gu ve Uber'in havalı bir birleşim olduğunu sanıyor. <laughs> Bunu önceden iyi düşünmeliydin dostum. <laughs>
Lav parıltı alevi.
Kaplan parıltı flaşı.
Tirano parıltı kıvılcımı.
Trisera parıltı ışını.
Kaya parıltı ışıltısı.
Bu işe yaramıyor.
Bunu hep birlikte yapmalıyız. Işığımızı bir tek ışında birleştirelim. Gu ayında olduğu gibi.
Ha, siz kuş kafalılar uyukluyor musunuz yoksa?
Ultra lav parıltısı.
Ultra Tirano parıltısı.
Goojitzu kahramanları. Glow Shifters. Şimdi geri sadece zararlı hayvan kontrolü yapmak kaldı.
Ne? Güneş yaklaşıyor mu?
Lav parıltı alevi.
Goojitzu kahramanları için yeni bir gurur verici zafer.
Ve kaya çene içinde sanırım.
O Gu gaspçıdan kurtulduğunuz için teşekkürler Blaza Goop. Yeniden asıl kötü benim artık. Şimdilik hoşça kalın ezikler. <laughs> Gördünüz mü? Kötü gülüş işte böyle olur. <laughs>
Vay karidesine! Siz güneş kremi diye bir şey duymadınız mı dostlar? Hemen kıyıya dönmemiz gerek. Şimdi bulduğumuz şeye inanamayacaksınız. Derin, süper derin.